Ben Yakup Pala. Mazlumlar için, Filistin için, insanlık için duygularımı kayıt altına alınması niyetiyle aranızdayım. Filistin'de bugüne kadar yirmi bin altı yüz yetmiş dört insan katledildi. Bunların çoğu çocuk ve kadınlardan oluşuyor. Kendimize sorduk mu? Biz oradaki insanlar için ne yaptık? İşte soru bu. Merhamet ve insanlık burada başlıyor. Müslüman ümitsizlik denizinde boğulmaz ve boğulmamalıdır. Bütün bu olumsuz ve üzücü durumlar elbette geçecektir. Yeter ki aramızdaki birlik ruhunu ayakta tutarak mazluma, masuma ve mahruma el ve <clears throat> el ve gönül bağımızı bir arada tutmalıyız. Zulme sessiz kalmak Müslüman ahlakı ile asla bağdaşmaz. Kainat Efendimiz Peygamberimiz böyle hareket edenleri şu hadis-i şerifiyle uyarmıştır. Zulme yardımcı olman, olan kimse kuşkusuz Allah'ın gazabına uğrar. İnsanlar bir zalimi görer, görürler de onun zulmüne engel olmazlarsa Allah onları genel bir azaba uğratması kaçınılmazdır. O yüzden İsrail makamlarına boykot, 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 zalimler için yaşasın cehennem diyerek sözlerimi noktalıyorum. Saygılarımı sunuyorum.